Etmiyoruz. Burada gerçekten yaşıyoruz bir şeyi farklı bir boyutta. Onu hissettirdi bana, çok güzeldi ve ilk defa böyle çok net bir tarih gördüm diye pat diye böyle gözümün önüne.
Neden olmadığını gördüler. Aslında o seviyeye gelmek gerekiyor. Hepinizin de bir niyet olmuyorsa
Suyu içmek istedim bir anda. Sonra siz içebilirsiniz diye. <laughs> Her şey çok canlı, çok güzeldi. Ayetler çok güzeldi. Elinize sağlık, gönlünüze sağlık. Teşekkür
Benim için çok anlamlı bir meditasyon oldu. Çok keyifliydi yani çok iyi geldi. Teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık. Farklı bir bakış açısı kattı.
ben
Bu meditasyonun ismi zaten çok hoş. Çok da güzel ayetler seçmişsin. Gerçekten tebrik ediyorum.
bir arıyla aramda bir muhabbet geçti aslında, öyle söyleyeyim, arıyla. O arıyı ben gündüz düşü olarak açtığımda Sırat-ı Müstakim denen yol diyoruz ya biz. İnce bir ip diyorlar, çekilmiş köprü diyor, bir şey diyor. Bu tamamen doğruluk yolu. Siz bu yolda dümdüz gittiğinizde ve herhangi bir şey etrafınızdan odağınızı bozacak bir şeye dönüp bakmadığınızda yol kendi kendine size açılıyor. Mühim olan şu, sen bu mesajı ne kadar alabiliyorsun? Ne kadar açıksın? İnanın bunların hepsi arınmayla ilgili. Arınınca arı seni görüyor enerji alanında. Ağaç görüyor. Ve gerçekten arınma yapmaya bize başladıkça bütün bu perdeler böyle pıtır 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 açılmaya başlıyor.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok güzel bir çalışma olmuş.
Hepimizden.
Yani güzel yapılandırmışsın. Eline emeğine sağlık.